Kanka önemli olan bak şimdi hayattan aldığım tadın şeyini nasıl alıyorum onu söyleyeyim size. Yakışıklısındır, değilsindir, işte şişmansındır, kaslısındır, anlatabiliyor muyum? Ne olursan ol, hayatın boyunca o olmayabilirsin kanka. Hayatın öyle geçmek zorunda değil. Her an değişebilir bir şeyler. O yüzden ne böbürleneceksin ne de
Abi var abi.
yani olumsuzluklarını görmezden geleceksin yavrum.
Abi dilenci değilim, bana bir şey laf atabilir misin?
Var mı bana? Sağ ol.
At kanka. Eyvallah. <laughs> Gel gel.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Aa!
Dur. Hayırdır hemşerim?
Lan!
Gördün abi onu. Enti enti.
Allah seni kahretmesin. Serseri.
Yani bombayı atıyorsun, okey. Yani atamıyor da olabilirsin. Tamam mı Şerif? Her şey okey, tamam mı? Kötü de oynuyorsun. Hiç sıkıntı değil. Ama bombayı attıktan sonra neden minimap'e bakıyorsun birader ya? Diye sormazlar mı adama?
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Bu hiç.
Abi kör atayım pikle.
Yük kalmadı.
Enti enti.
Oha ne kadar güzel bir ultiydi ya.
Abi orada tamam.
Ne?
Helal abi.
Kaşar! Kaşar!
Çanta yolda.
Aa!
Amca senin ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Böyle bir şey değilmiş demek ki. Tamam bu el her şey değişiyor kanka.